Gel.
Affedersiniz.
Bu nereden çıktı?
Sizeymiş. Buyurun, bu da gönderenin kartı.
Hayatına başkasını almadığına göre hala bir umut var demektir. Bu umudun peşinden gitmeye kararlıyım Bahar'ım. Selim. Of.
Daha bitmedi abla, hiç oflama vallahi.
Doruk nasıl?
Vallahi iyi yengesi. Hızla büyüyor.
Vallahi onunla da ilgilenemedim. Nasıl burnumda tutuyor bücür. Defile aldı bütün zamanını tabii.
Öyle, her şeyi unutur oldun sen karıcığım.
Ya sorma ya. Rukiye'ye de gidemiyorum hiç.
Pınar her gün gidiyor. Hatta dün Rukiye ilk kez tepki vermiş.
Sahi mi söylüyorsun?
Hı hı.
E çok güzel haber bu.
Ama maalesef bazı şeyleri ya yanlış hatırlıyormuş ya da karıştırıyormuş. Doktor bunlar geçirdiği ağır depresyonun sonuçları demiş.
Allah kimsenin başına vermesin ya.
Amin. Amin.
Çok zor günler geçiriyor çocuklar.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz beyefendi.
Merhaba.
Beni getirmekle iyi mi ettin bilmiyorum Fikriciğim.
Seni artık yanımdan bir an bile ayırmam.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba evladım.
Bütün yönetim değişti tabii.
Sorun çıkarmak istemiyorum ama benim alınmadığım toplantıya Gümüş Hanım neden alınıyor?
Dedem çağırmış onu.
Beni neden çağırmıyor? Ben bu ailenin gelini değil miyim?
Ya Didem, bunu neden bana değil de dedeme sormuyorsun?
Tamam aşkım, kızma. Sadece haksızlığa dayanamıyorum işte. Babam beni böyle yetiştirdi. Ne yapayım? Yapı meselesi.
Ya böyle gergin bir günümde şu yapından biraz feragat etsen ne olur?
Olur aşkım. Yeter ki sen gerilme. Canım, iyi şanslar. Her şey çok güzel olacak senin için, benim için ve bebeğimiz için.
İnşallah.
Gümüş.
Hı.
Bu gece özel bir işin var mı?
Ne var bu akşam da Allah aşkına?
Ya.
Mehmet de durup durup bunu soruyor.
Yok canım, özel bir sebepten sormadım. Sadece akşam bize gelsenize diyecektim. Doruk'u özlediğini söyledin ya, o yüzden. Meleği de alıp gelin. Hep birlikte güzel bir gece geçirelim diyecektim.
Çok isterdim ama imkansız Onur. Bu akşam da buradayım geç saatlere kadar. Oo, bir sürü iş var yapılması gereken.
Herkese merhaba.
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 Kusura bakmayın, geciktim biraz.
Estağfurullah. Dedem de gecikti zaten.
Önemli değil
Hayır efendim, geldik işte.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz dedeciğim.
Hoş bulduk.
Dede, bu sadece yönetim kurulu üyelerine açık bir toplantı değil miydi?
Sen şöyle geç Dilruba Hanım.
Evet, bu sadece kurul üyelerine açık bir toplantı. Dilruba da artık yönetim kurulunun bir üyesi. Bundan sonraki toplantılara istediği zaman o da katılacak.
Selam. Acayip bir trafik vardı.
Bunları da al çocuğum.
Şey Şeref Hanım, peki nereye gidiyorsunuz?
Bir süre otelde kalacağım Orhan.
Bana düşmez ama neden karşıdaki eve yerleşmiyorsunuz? Hem orada daha rahat edersiniz.
Şadoğullarına ait bir yerde kalmayacağım.
Şeref nerede, gelmeyecek mi?
Annemle konuştum, maalesef gelemiyormuş.
Hepiniz meşgulsünüz, zamanınız değerli biliyorum. Bu yüzden direkt mevzuya gireceğim. Şirkette ve ailemizin tüm mal varlığında bir düzenleme yapmaya karar verdim. Bahar.
Efendim dedeciğim.
Güzel, akıllı kızım benim. Sen bu şirketin direğisin, dengesisin. Sen olduğun zaman içim daha rahat. Biliyorsun değil mi?
Sağ olun dedeciğim.
Bahar, sana Afyon'daki konağı, buradaki iki evimizi ve Afyon'daki topraklarımızı bırakıyorum.
Dedeciğim siz bana bir yuva, bir aile verdiniz. Ben sizden başka hiçbir şey istemem. Yeter ki başımızda, yanımızda olun.
Sen benim kanımdan olmayabilirsin ama benim canımın bir parçasısın. Senin ve Yiğit'in sorumluluğu benim ve tüm Şadoğullarının üzerindedir.
Dedeciğim ben bunu biliyorum. İlla sevginizin göstergesinin mallar mülkler olmasına gerek yok.
Bu hepimiz için zor bir durum zaten. Lütfen sizden istirham ediyorum. İtiraz etmeden sonuna kadar dinleyin. Burada hepinizin huzurunda söylüyorum. Eşim Dilruba Hanım'a bana ait olan şirket hisselerimin yüzde yirmisini bırakıyorum. Artık eşim de aile şirketinin bir hissedarı ve söz sahibidir. Ona bu konuda destek olacağınızdan şüphem yok. Ayrıca Dilruba Hanım ölene kadar ailesiyle birlikte yalıda kalacak. Yalının kullanımında yasal olarak onların da hakkı var. Uygar Bey'le hazırladığımız vasiyet uyarınca Dilruba'ya ve ailesine her ay şirket bünyesinden bir ödeme yapılacak. Kenan'la Billur'a da ayrı ödemeler yapılacak. Çocukların da bütün eğitim masrafları karşılanacaktır. Ayrıca Dilruba'ya İstanbul'da sitede aldığımız evin yanı sıra bir tane de Bodrum'da yazlık ev arıyorum.
Gümüş.
Efendim dedeciğim.
Sen Pınar ve Bahar, bu ailenin geleceklerisiniz. Sizin çocuklarınız Şadoğlu'nu yaşatacak. Şunu unutmamanızı isterim. Size bırakacağım tek miras temiz ve onurlu bir isimdir. Bir de hatıralarım. Ben göçüp gittikten sonra torunlarımın torunları hala benden söz ediyorlarsa o zaman ben hiç ölmemişim demektir.
Dedeciğim ne olur böyle şeyler söylemeyin. Siz bizim her zaman başımızın tacısınız. Böyle içimiz acıyor.
Duygusallığa kapılmak istemiyorum çocuklar. Devam edelim. Pınar, çok istememe rağmen senin hiçbir zaman yöneticilikte gözün olmadı. Daha beş yaşından beri ressam olacağım diye başımın etini yedin.
Doğru. Biz seninle az kavga etmedik dedeciğim.
Senin resimlerinin kazancı anca Defne'ye yarar diye düşündüm. Bu yüzden Onur'a kendi hisselerimden paylaştırma yaptım.
Efendim çok onurlandım ama...
Biliyorum, biliyorum. Sen de gerek yoktu diyeceksin. Var ki buradayız. Bir sessiz dinleyemediniz yani.
Tamam dede, dinliyoruz.
Ayrıca size yeni bir konak hediye etmek istiyorum. Ne de olsa bana aileniz daha büyüyecekmiş gibi geliyor.
Dedeciğim daha neler? Yeter iki tane çocuk, çok bile.
Vallahi bence haklısınız efendim. Bir kızımız daha olsa hiç fena olmaz.
Dedeciğim, siz her şeyin en iyisini bilirsiniz ama... bu uygulamanın beni çok gerdiğini söylemeden edemeyeceğim. Biz senden hiçbir şey beklemiyoruz biliyorsun.
Evet dedeciğim.
Dede doğru söylüyor, Pınar haklı. Sen bizi okuttun. Hepimize iyi bir hayat verdin. Üstüne üstlük çok güçlü bir şirket bıraktın. Bu saatten sonra ben bütün malımı mülkümü bir vakfa bağışlıyorum desen... sanırım hepimiz mutlu oluruz.
Dedeciğim Mehmet çok doğru söylüyor.
Ben çok mutluyum sizin gibi torunlarım olduğu için. Gözüm hiç arkada kalmayacak. Ama izin verin bunu bitirelim. Çünkü bunu benim içimin rahat etmesi için yapıyorum. Kızım, sen bu şirket için çok şeyler yaptın. Bu yüzden Mehmet'le ikinize, Dilruba'ya ve Onur'a verdiğim hisselerden kalan yüzde yirmi beşlik hissenin tamamını veriyorum. Böylece çoğunluk her zaman Mehmet'in hisselerinde olacak. Yönetim her zaman Mehmet'te kalacak. Bu şirketin sahibi öncelikle Mehmet Şadoğlu'dur. Şu anki yönetimden çok memnunum. Onur çok iyi bir genel müdür. Bahar ve Gümüş işlerinin ehliler. Berk de kendini yetiştirmeye başladı. O da zamanla daha iyi bir yönetici olacak eminim.
Ya dede, peki Afyon? Oradaki işleyiş aynı mı kalacak?
Afyon'daki fabrikaları Mehmet'le Gümüş'e bırakıyorum. Afyon bizim memleketimiz. Oranın gelişimi için Mehmet'le Gümüş'ten yeni atılımlar bekliyorum.
Ya dede, peki ya ben? Benim karım? Bizim bir değerimiz yok mu? Bana hiç mi bir şey bırakmıyorsun?
Senin her şeyin var efendi. Babandan kalan Afyon'daki ve İstanbul'daki tüm mallar senin.
Ya peki hisseler? Dede bu yaptığın adalet mi? Babamın bütün hisselerini bu yaşlı kadınla baş yardakçıya bıraktın.
Berk.
Berk çabuk özür dile.
Beni daha fazla sinirlendirmek istemiyorsan sus.
Ben bu ailedeki iki yüzlülük ve çifte standarttan bıktım. Hepinize lanet olsun.
Berk kardeş. Nasıl? Başlıyor mu imparatorluğun? Hak yerini buldu mu?